Evet sevgili arkadaşlar, tekrar merhabalar. Soru çözümü 2 ile devam ediyoruz. Soru çözümü 2'de bu sefer sözcük türlerinden bahsedeceğiz. Özellikle de arkadaşlar isim soylu sözcük türleri ve devamında da fiillerle ilgili soru çözümlerimiz olacak. Soru çözümlerimizde tekrar söylüyorum, dikkat etmeniz gereken şeyler arkadaşlar. Soruyu çözdüğümüzde mutlaka eksiğiniz olan yerleri tamamlamak için hem videomuzu izleyebilirsiniz hem de konu anlatım arkadaşlar PDF'lerimize tekrar göz atabilirsiniz. Böylelikle TYT'de eksik bilginiz kalmaması gerekiyor arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Soru çözümü 2, sözcük türleri. Sınıfımızda hazır, herkes hazır. Evet, devam ediyoruz. Birinci sorumuz arkadaşlar ne diyor? Bakalım. <clears throat> Diyor ki altı çizili sözcük isim görevinde değildir diyor arkadaşlar. Dikkat edin, isim görevinde değildir. Evet. Şimdi son okuduğu hikayeyi çok beğenmişti diyor. Hikaye sözcüğünün biz isim olduğunu zaten biliyoruz. Hemen yazdım yanına. Resim sergisi öğleden sonra ziyarete açılacakmış diyor. Sergi sözcüğünün de sizler isim olduğunu zaten biliyorsunuz. Bu da isimdir. Hemen üstüne yazdım arkadaşlar. Onun sert bakış. Burada bir duracağız. Neden? Çünkü bakın dikkat edin, sert bakış. Burada bakış sözcüğünün önünde onu niteleyen bir sözcük vardır. Dolayısıyla sıfat olarak kullanmıştır. Nasıl bakış? Sert bakış. O zaman şurada sıfatımızı tespit ettik. Peki altında toplantıda birçok sorunla ilgili çözüm yolları konuşuldu. Toplantı isim midir? Tabii ki. Hemen altında okula giderken kitaplarını yanına almayı unuturdu. O da kitap sözcüğünün isim olduğunu biliyoruz. Doğru cevabımızı C olarak tespit ediyoruz arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda ise sevgili sınıfım dikkat edin. Özellikle bu tip şiir sorularında dikkatle bakacaksınız. Yoktur. Bir de olumsuz bir soru kökümüz var. Hemen kalemimi değiştiriyorum. Olumsuz soru kökünü belirginleştirdim. Önce neye bakıyorum? Somut ve soyut isime bakıyorum. Şimdi dirilik öyle bir şey yürekte. Bakın yürek buradaki soyut anlamda kullanılmış. Bunu soyut olarak alabiliriz. Dirilik de soyut bir kavramdır arkadaşlar. Her ikisi de isimdir. Gördüğünüz gibi. Yalnız dikkat edin bak. Somut soyut isim olan sözcük. Mesela sıfat olsa alamayız. Soyut sıfat olsa alamayız. Sevinçle çırpın. Mesela sevinçle çırpınır sözcüğü burada zarftır. Soyut bir zarftır. Peki somut isim soyutu bulduk. Bunların her ikisi de şu da soyut isim, bu da soyut isim. Onu bulduk. Somut isim kavak sözcüğü. Evet, şuradaki somut ismi de tespit ettim. Yani A'yı eledim arkadaşlar.
Belirtisiz isim tamlaması. Kavak Yelleri aynı zamanda bir belirtisiz ad tamlamasıdır şurası. Evet, bunu da buldum arkadaşlar. Belirtisizi de çizdim. Peki birleşik isim hemen altında insanoğlu var. Onu da buldum, çizdim arkadaşlar. İnsanın başı derken belirtili ad tamlamasını da buldum. Evet, onu da çizdim. Birden çok topluluk adı demiş. Halk, bir tane topluluk ismi şurada var ama birden çok dediği için doğru cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar. Dikkatli baktığımızda çözebiliriz değil mi sevgili Ayşe? Evet. Peki sevgili sınıfım, devam ediyorum. Zamire geldim şu anda. İki tane isimle ilgili soru çözdüm. Şu anda zamirle ilgili soru çözüyorum size. Zamir. Zamiri hatırlıyoruz. Sözcük durumunda zamir, ek durumunda zamir. Unutmayacaksınız. Sözcük durumunda zamirler, şahıs zamirleri, kişi zamirleri, belgisiz zamirler, işaret zamirleri ve soru zamirleri diye 4 tane sözcük zamirimiz vardı. İyelik ve ilgi zamiri de ek zamirimizdi. Unutmayın bunları. Hemen bakıyoruz şimdi. Soru zamiri yoktur. Yine olumsuz bir soru kökümüz var. Peki 4 soru sözcük türü vardı. Unutmayın. Sana olayların aslını kim? Soru zamiri. Gördünüz mü? Kim? Bakın kim? Bunlar soru zamiridir. İsmin yerini tutuyor. Ahmet. Cevabı da kendi cinsinden mi? Evet. Ahmet dedi bakın. Ahmet dedi. Dolayısıyla cevabı da kendi cinsinden. Burada soru zamiri vardır. Ne olduğunu bir türlü anlayamadı. Bakın ne olduğunu, ne? Şu oldu, bu oldu. Zamirin yerini tutuyor. O zaman yine arkadaşlar burada soru zamirimiz vardır. Şu, bu, o gibi yine şurada soru zamirimiz mevcut. Aldığın kitapları nereye sakladın diyor. Nereye? Dolaba sakladım. Bakın dolaba dedim. Çekmeceye dedim ve isim olduğunu gördüm. Yine soru zamiridir. Hangisinin daha başarılı olduğunu biliyor musun? Arkadaşlar dikkat edin. Cümlede soru zamiri var şurada. Hangisinin? Ne diyoruz buna? Şunun diyoruz, bunun diyoruz. Yine zamirin yerini tutmuş. Burada yine soru zamirimiz mevcut. Ama cümlede bir de soru edatı var şurada. Bakın soru edatı. Fakat bizde soru zamirle sağlanmıştır, sağlanmamıştır diye bir soru sormuyor. Vardır yoktur diyor. O yüzden burada var D seçeneğinde. Yani D cevap olmaz. D'de çünkü soru zamiri var. Polislik sınavı için seçmenlere kaç kişi katıldı? İşte cevabımız. Yani E seçeneği bizim cevabımız olur. Çünkü kaç kişi ismi soru sorduğu için soru sıfatıdır. Unutmuyorsunuz. Geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda yine bir zamir sorusu. Özellikle karşımıza çok gelen bir zamir var. Ne? Kendi zamiri. Yıllar içerisinde defalarca soru sorulmuş bu zamirlerle ilgili. Kendi zamirinin iki görevi olduğunu anlatmıştık size, hatırlayın. Birincisi tek başına kullanıldığında dönüşlük anlamı katıyor. İkincisi ise ne yapıyor? Başka bir şahıs zamiriyle birlikte kullanılarak onun anlamını kuvvetlendiriyor. Öyle değil mi? Sevgili Yeter. Artık öğrendim bunları. Peki.
Kendi sözcüğü pekiştirme göreviyle kullanılmıştır dedik tekrar sorumuzun soru kökünde. Olanları bir de kendi ağzından dinledi. Arkadaşlar tek kullanıldığı için dönüşlük anlam var burada. Yazdım. Burada dönüşlük yaptı. Yalnız kalınca kendi kendine konuşurdu. Yine ikileme şeklinde kullanılsa bile yine dönüşlük anlamı yaptı. Sergideki resimleri ben kendim yaptım. Yaptım yüklem. Kim? Ben kendim. Bakın özneyi pekiştiriyor. O zaman şurada işte ne yaptı? Kendinden önceki özneyi pekiştirdi. Ve arkadaşlar ikisi birden burada özne olur. Onu pekiştirdiği için de doğru cevap C seçeneği olur. Kediyi biz getirmedik, kendisi gelmiş derken kedi dönüşlük zamiri. Pardon, kendisi şurada. Evet, o da bir dönüşlük zamiri. Her şey kendiliğinden gerçekleşti derken yine burada bir dönüşlük zamirimiz var. Sadece C'de başka bir zamirle birlikte kullanıldığı için ne yaptı? Onu pekiştirdi, kuvvetlendirdi. Her zaman bir şahıs zamiriyle birlikte kullanılması lazım pekiştirme yapması için. Geçiyorum 5. soruya. Bu sefer karşımızda bir sıfat sorusu geliyor. Sıfat sorusuna baktığımızda hem niteleme hem de belirtme sıfatı almıştır diyor soruda. Dikkat edin. Uzun siyah bakımlı saçları vardı. Bakın 3 tane sıfatımız var. 3 sıfatın 3'ü de niteleme sıfatı gibi görünüyor. Bakalım yine de biz. Uzun saç, siyah saç, bakımlı saç. Evet, ismimizi nitelemiş 3 tane niteleme sıfatımız mevcut. Dolayısıyla A olmaz arkadaşlar. Peki B'de bir gün küçük bir hediye ile çıka geldi. Şimdi bir sözcüğü bir belirtme sıfatıdır. Yani bir belgisiz sıfattır aynı zamanda belirtme sıfatı. Küçük niteleme sıfatıdır. Aynı zamanda bir belirtme sıfatı yani bir belgisiz sıfattır. O zaman işte cevabımız bu olur. Hem niteleme hem belirtme sıfatı nerede var? Şurada var arkadaşlar. Küçük bir hediye. Doğru cevabımız B seçeneğidir. O evin yıkık duvarları tarih kokuyordu. Yıkık duvar niteleme sıfatı. Hiçbir güç belgisiz sıfat. Günlerini oldukça güzel geçirdiğini söyledi derken burada sıfatımız maalesef yok arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımızın B olduğunu söyledik. Geçiyorum 6. soruya sevgili gençler. Evet sevgili gençler. Sıfat yoktur demiş. Yine bir olumsuz soru kökümüz var. Bakalım. Sesin nerede kaldı her günkü sesin? Dikkat edin. Sıfat yoktur diyor. Sesin nerede kaldı? Her gün. Her gün sözcüğü yani şurası şu bir belgisiz sıfattır. Önünde de isim var. Dolayısıyla bizim burada arkadaşlar neyimiz vardır? Sıfatımız vardır.
Unutulmuş güzel şarkılar için. Peki unutulmuş şarkı, güzel şarkı. Her ikisi de ismi nitelediği için bunlar sıfattır arkadaşlar. Bu kar gecesinde uzaktan yoldan, dikkat edin. Burada arkadaşlar herhangi bir şurada bu kar demiş, sıfat var arkadaşlar. Evet, yok demeyelim, var burada bu sözcüğü. Bu kar gecesinde uzaktan yoldan, bu kar aslında orada. Rüzgar gibi ta eski Anadolu'dan. Evet, eski Anadolu yine sıfatı gördük. 4'te de var. 5'e bakalım. Sesin nerede kaldı? Kar içindesin. Maalesef ki burada arkadaşlar bakın nerede kaldı? Şurada zamir var. Bu zamirdir, sıfat değildir. Kar içinde derken burada da yok. Doğru cevabımız o yüzden E seçeneğidir. E'de sıfat yok. Diğerlerinde var. Geçtik 7. sorumuza. Şimdi 7. sorumuzda da arkadaşlar bakalım neler görüyoruz. İkileme farklı görevde kullanılmıştır. İkilemelerin kuruluş yöntemlerini çok detaylı ve güzel bir şekilde size anlatmıştım. O notlarımıza bakarsanız güzel bir tekrarını yapın. İkileme muhtemel karşımıza gelebilecek başlıklardan biridir. Peki, farklı görev deyince biz neye bakarız? Bunlarla ilgili de size arkadaşlar yine hatırlayın. Hangi soru sorulursa nasıl bakmamız gerekiyor ile ilgili yine bir video çekmiştik. Onu da izleyebilirsiniz yine ama hatırlatıyorum size, görev dediği anda biz sözcüğün türüne de bakabiliyoruz. Uzun uzun kavaklar yeşeriyor yapraklar. Peki ne oldu burada? Uzun uzun kavak sıfat. İkileme sıfat oldu. İsmi nitelediği için. Nasıl kavak? Uzun uzun kavak. Doğru dürüst bir programa ihtiyacımız var. Bakın doğru dürüst bir program. Nasıl program? Doğru dürüst program. Yine sıfat. İyi kötü günlerimiz oldu bu okulda dostlar. İyi kötü gün. Nasıl gün? İyi kötü gün. Yine burada sıfat oldu ikileme. Her gün kaba saba sözlerle hakaret etti demiş. Kaba saba söz. Bakın şurada kaba saba söz. Yine ismi niteledi. Nasıl söz? Kaba saba söz. Yine burada sıfat oldu. Tekliflerinizi enine boyuna değerlendirdik. Peki nasıl değerlendirdik? Enine boyuna. Zarf. Fiili niteleyen sözcükler arkadaşlar zarf görevinde kullanılır. Doğru cevap E seçeneği. Geçiyoruz 8. sorumuza. 8. sorumuzda ise durum bakımından etkileyen bir sözcük kullanılmıştır. Bakın eylemi durum bakımından etkileyen dediği anda eylemi niteleyen ya da belirten sözcükler bizim için nedir? Zarflardır. Peki ismi niteleyen nedir diye sorarsak, evet sevgili Ayşe cevap veriyor arkadan, çok güzel. İsmi niteleyen dersek sıfattı değil mi sevgili Ayşe? Evet. Arkadaşlar o yüzden dikkat edin. Yani neyi niteliyor? Fiil nitelerse zarf, ismi nitelerse arkadaşlar sıfat oluyor. Durum bakımından etkileyen dediği anda biz bir durum zarfı ararız. Fiili niteleyen bir zarf ararız. Çita tüm hayvanlardan daha hızlı koşar. Peki fiilim var mı? Var. Şurada. Bu bir fiil.
Nasıl koşar diye soruyorum. Hızlı koşar. Onu niteleyen bir sözcük var mı? Tabii ki var. İşte durum zarfımız. Cevabımız hemen A'da gizliymiş. Gördünüz mü? Yani dikkat ederseniz hemen burada hızlı sözcüğü fiili niteledi ve zarf görevinde kullanıldı. Eğer ki bu hızlı sözcüğü ismin önünde kullanılsaydı, hızlı araba, hızlı tren olsaydı sıfat olacaktı. Ama hızlı koşar, bakın hızlı konuşur, böyle kullanıldığında zarf oluyor. Ülkemizi, vatanını seven gençlere emanet edeceğiz. Burada öyle bir şey yok. Yüksek hızlı tren, bak burada biraz önce verdiğimiz örnek sıfat oldu. Nasıl tren? Yüksek hızlı tren. Konuşmalarında etkileyici kelime nasıl kelime? Etkileyici kelime. Yani şuradakiler sıfattır. Bakın bu sıfat, hatta şurası da sıfat. İlk durağımız ahşaptan yapılmış bir konak. Bakın ahşaptan yapılmış konak. Burası da sıfattır, niteleme sıfatıdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Geldik 9. sorumuza. Sevgili dostlar, 9. sorumuzda neler var bakalım. Evet, yani bu tip sorular gözünüzü korkutmasın. Arkadaşlar aslında bir yerden ipin ucunu çektiğiniz anda o hemen geliyor. Değil mi? Unutmayın. Eskiden annelerimiz böyle kazakları sökerlerdi kullanılmayan, tekrar yeni kazaklar örerlerdi. Onun gibi ipi çektiğiniz anda gelir. Bunda da öyledir. Aslında bir iki tanesini bildiğiniz anda cevabı yakalayabilirsiniz. Bakın şimdi. İstanbul'da ne yapacağız arkadaşlar? Altı çizili sözcüklerin, bakın diyor zaten, altı çizili sözcüklerin türleri sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bakalım. En sözcüğü İstanbul'da insan eliyle yapılmış en eski apartmanlardan. Şimdi eski bir defa sıfattır arkadaşlar. Hemen yazdım. Sıfatı derecelendiren sözcüğe biz zarf diyoruz arkadaşlar. Hemen yazdım. Peki seçeneklere baktığımda sıfat zarf nerede var arkadaşlar? Sıfat zarf kullanımı sadece C'de var. Peki cevap C mi olacak? Emin olalım. Yani şu mu olacak bakalım. Biri zamirdir. Doğru. Hemen yazdım. Yaklaşık 5000 yıl öncesine dayanıyor. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Yaklaşık 5000 yıl öncesinde, pardon sıfat olmaz. Yani şurada yanlış görmüşüz. Yani baştaki zarf, sıfat, zamir, zarf olabilir. Yani şu C olmaz. C'yi eledik. A olabilir. Arkadaşlar bir de E olabilir. Ama şuradaki yaklaşık sözcüğü zarftır. Yaklaşık 5000 yıl öncesine dayanıyor. Bakın nasıl dayanıyor ya da ne zaman yaklaşık diyebiliriz. Yani bir zaman anlamı yaklaşıklıkta vardır. O yüzden de biz doğru cevabı A seçeneği olarak belirleriz. Yani zarf, sıfat, zamir, en sondaki de zarftır arkadaşlar. Evet, düzelttik ve doğru cevabımızın A olduğunu tespit ettik.
Gelelim 10. soruya. Şimdi 10. sorumuzda nelere bakıyoruz? İle sözcüğü bağlaç olarak kullanılmıştır diyor. Hemen dikkatle bakalım. İle. İle'nin bağlaç olduğu tek bir anlam vardır. Nedir? Ve yerine kullanılırsa bağlaçtır. Bunu arayacağız. Yani ile'nin yerine ve koyacağız. Evet sevgili Mehmet, anladın. Bunu zihnimizin en güzel yerine yazalım. Çünkü bunu hatırlamamız gerekecek. Soruda karşımıza çıktığında bu bilgi bize yetiyor. İle'nin yerine ve koyacaksınız. Pratik bilgi, hap bilgi arkadaşlar. Tedaviyi size söylüyorum. Ağır bir parfüm kokusuyla içeri girdi. Peki koydum yerine V'yi. Oluyor mu? Hayır. Ağır bir parfüm kokusu ve içeri girdi. Olmaz. Anlatılan konu ve ilgili sorusu olan var mı? Olmaz. Sesi ve herkesi kendine hayran bıraktı. Yine olmaz. Doğru sözler ve kaleyi işten fethetti. Yine olmaz. Hayat doğrular ve yanlışlar arasında gider gelir. Gördünüz mü? Evet. Doğru cevabımız E seçeneği. Görüyorsunuz pratik bilgi ne kadar işe yarıyor. 11. sorudayım. Peki gibi haberi aldığı gibi yola çıktı cümlesindeki anlamıyla kullanılmıştır. Peki ne anlamda kullanıldı burada? Haberi aldığı gibi, yani çabucak hemen yola çıktı. Hemen yola çıktı. Çabucak yola çıktı. Peki cümlesindeki anlamıyla kullanmıştır. Gibi de aynı anlamı bulmamız lazım. A. Karadeniz'in zümrüt gibi ormanları var. Burada benzerlik anlamı katmış. Bu olmaz arkadaşlar. Şoförün durmak gibi bir niyeti yok. Yani böyle bir ihtiyaç hissetmiyor. Durmak gibi. Yani bir niyeti yok, bir ihtiyacı yok. Sena, Eda gibi, Eda'ya benzemek anlamında kullanmış. Çalışkan bir öğrenci. Bu da olmaz. Sesi duyduğu gibi dışarı fırlamıştı. Gördünüz mü? Duyduğu gibi hemen hızlı bir şekilde. Doğru cevap D seçeneği. Yabancı sözcükleri okuduğu gibi yazıyordu. Okuduğu gibi yazıyordu. Yani nasıl okunuyorsa öyle yazılıyor anlamında kullanmış. Biz de arkadaşlar sadece D'de soru kökündeki anlam mevcuttur. Gelelim 12. sorumuza. 12. soru. Peki baktığımızda ne var? Kaç tane edat kullanılmıştır? Edata geldik. Dikkat edin. Edat. Şimdiye kadar kaç tane edat kullanmıştır? Kadar, e kadar bir. Edatlar bazen önceki sözcüğe bir ekle bağlanabiliyor. Görüyorsunuz. Konuştuk. Beni büyüleyici anlatımı ile. Evet, bir edatı da burada gördüm. V olmayacak ama V olursa bağlaç. Buradaki ile ve değil. İle sadece. Başka alemlere götüren onun gibi, gibinin de ben bir edat olduğunu biliyorum. Ve başka edat var mı? Bir yazar tanımadım. Hayır arkadaşlar. Doğru cevabımız o yüzden C seçeneğidir.
13. soruya geldim. 13. sorudayım. Ne var? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi sayısı diğerlerinden fazladır diyor. Evet sevgili sınıfım, sona geldik mi kaynaşmıyoruz. Dikkatli bir şekilde dinliyoruz. Tekrar şöyle kendinize bir gelin. İki soru kaldı. Onları da dikkatli dinleyelim çünkü iki güzel soru var. Karşınıza gelir sınavda. Fiilimsi sayısı diğerlerinden fazladır demiş. A. Bazı dönemlerde eserler halkın konuştuğu bir dık dik sıfat fiil olduğunu biliyoruz. Anası mezar dikecekmiş. Hemen şifreyi hatırla. Tanzimattan beri ülkemizde anlaşılamayan bir an en, yine şurada sıfat fiil, şurada sıfat fiil var dedik. Batılılaşma sözcüğünde isim fiil var. Gözden kaçabilir. Özel isimler fiilimsi olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Batılılaşmak fiil çünkü. Ama buradaki batılılaşmak fiil ve memayı alarak fiilimsi olmuş. Olabilir. Sorunu yaşanmıştır. Evet, iki tane burada gördük. Yazdık kenarına 2, üstte 1. Yazarlar bazen ülkenin meselelerine duyarlı olmaya, mema var sadece 1. Romancılarımız toplumun kimi sorunlarını eserlerinde yansıtmak. Şuradaki mekmakı görüyorsunuz. Burada da 1. Cumhuriyetin kurulması, mema var şurada. Birlikte edebiyatçılar belli konuları eserlerinde ele almışlardır. Bir tane de burada. Doğru cevabımızın B seçeneği olduğunu gördünüz. Bir isim fiil, bir de sıfat fiili tespit ettik. 14. 14. sorudayız. Sorumuz ne diyor? Sorumuz bize şunu söylüyor. Diyor ki ek eylem iki göreviyle de kullanılmıştır. Ek eylemin iki görevini anlattık. Çok güzel anlattık. 2-3 yerde tekrar ettik hatta. Bunu unutmayacaksınız. Birinci tekrarımızda şunu söylemiştik ek eylemle ilgili. Ne yapıyordu? İsimleri yüklem yapıyordu. Bir de fiillerde bileşik zaman yapardı. Peki bu iki görevi arayacağız şu anda. İki göreviyle de kullanmıştır. Peki babamla aynı evi paylaşıyorduk. Evet, şimdiki zamanın hikayesi. Bir. Bileşik zaman yaptı. Ama ayrı dünyaların insanıydık. Bakın insanı idi. İsmi yüklem de yaptı. Gördünüz mü? Evet. Doğru cevabı tespit ettik aslında. A seçeneği. İki görevde kullanılmış. B'de babam olabildiğince disiplinliydi. İsmi yüklem yaptı. Mükemmelliyetçi di. İsmi ek eylem düşmüş ama yine ismi yüklem yaptı. Aynı görev. Ben aksine hiç sevmezdim. Bakın burada bileşik zaman yaptı. Zora gelemezdim sıkıya. Şimdi burada da yine bileşik zaman yaptı. O yüzden burada da aynı görevde kullanıldı. Ama yıllar sonra anlamıştım. Bileşik zaman yaptı sadece. Çünkü ben bir babaydım. Burada da ismi yüklem yaptı. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Paylaşıyorduk. Şimdiki zaman hikayesi idi ek fiili. İnsanı idik. Burada da yine ek fiil kullanıldı.
Geldik son sorumuza, 15. soruya. Evet sevgili arkadaşlar, son soruda ne diyor? Hangisi yoktur diyor arkadaşlar. Bakalım sırayla ek fiilin bakalım geniş zamanı sıfat fiil, isim fiil, zarf fiil ve bileşik zamanlı fiil demiş arkadaşlar. Hepsine sırayla bakalım. Şimdi bir defa geçtiğim sokaktaki dık sıfat fiildir. Hemen şunu gördük. Yani bunu eledik. Sokakların isimlerinin ne kadar tanıdık. Zaten şurada da bir sıfat fiil var görüyorsunuz. Heyecandan fark edemeyecek haldeyim. Evet, burada da sıfat fiilimiz var. Birden fazla sıfat fiil var. Dün akşam haritam yokken buralarda dolanmışım. Yani ben dolanmışım burada arkadaşlar. Bakalım devam ediyoruz. Bu şehre gelmeden hemen önce bu evin tarihini Miguel de Cervantes Saavedra'nın burada kaldığını, burada bulunduğu yılların Don Quixote'un basımına denk geldiğini öğrenmiştim. Şimdi bakın şurada öğrenmiştim. Mişli geçmiş zaman hikayesi, yani bileşik zamanı gördük herhalde orada. Dikkat edin buna. Bileşik zaman orada var. Gelmeden sözcüğünde şurada zarf fiilimiz var. Madan meden. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Dikkatli bakın. Onun dışında bir de isim fiilin olduğu veyahut da arkadaşlar ek fiilin geniş zamanı. Geçtiğim sokakların isimlerin ne kadar tanıdık olduğunu heyecandan fark edip haldeyim. Gördünüz mü? Ben haldeyim. Ek fiilin geniş zamanı. O zaman bunu da bulduk. Doğru cevabımız D seçeneği oldu. Sevgili dostlar, ikinci konumuzun pekiştirmek için yaptığımız 15 soruluk arkadaşlar sözcük türleriyle ilgili testlerimizi de burada tamamladık. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve iyi çalışmalar diliyorum.